Cenab-ı Allah'ın bu gücü, kudretinin karşısında bilenler ben diyebilir mi? Allah rızası için ben diyebilir mi? Biz yaratılanlar olarak Yaradan'ın huzurunda ben diyebilir misin? İlk diyen şeytan laindi, ilahi huzurdan kovuldu. Her şeyi bilmesine rağmen gurur ve kibiri yüzünden. Bir bakın. Şu gökyüzünün intizamına bakın. Şu kainatın yaratılışına bir bakın. Biz yaratılanlar olarak hiç Yaradan'ın karşısında gurura, kibire, benliğe kapılabilir mi bilenler? Bu toplum, bu cemiyet asaleti temiz ama şer o kadar güçlü, o kadar güçlü. Ahir zamanda bu ülkede bir güneş doğacaktı. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi, dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Bunu bilen zalimler çok büyük bir hile yaptılar. Bu toplum, bu cemiyeti yok edebilmek için gelen vurdu, giden vurdu. Unutmayın, bizim dedelerimiz, ecdadımız asaleti temiz, Kürt'ü de, Türk'ü de. Ben Kürdüm, sen Türksün, bu sorun değil. Bu bir görüştür. Ama neticede bir asaleti temiz gelen bir nesilden geliyoruz. Peygamber Efendimiz'in duası bizim değil, sizin üzerinizde. Şuculuk buculuk adı altında Bermuda Üçgeni ağ sistemi dünyanın en acımasız savaş tekniğiyle sizi yok edemesinler diye, kendileri yok olsun diye. Çok garip bir milletiz. Her şeyimizi alıyorlar ama yine de umut ve azmimizi alamıyor ve bizden de korkuyorlar. Bizden korkanlar, bize karşı zayıf olanlar. Tek bir nokta var. 1993'te gizledikleri sırrı 2008'de Hatay'ın Erzin ilçesinde Cenab-ı Allah aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Bu münafıkları, bu zalimleri siz besliyorsunuz bilmeyerek ve bunlar da sizi yok etme hakkı var. İçinizde güvenilir, vatansever tek bir tane kardeşim. Bir avukat tutsun, bir şeyler yapsın. Sadece bunların gizlediği sırrı ortaya çıkarsın. Şamar gibi bu münafıkların, bu zalimlerin yüzüne hakikat vurulacak ve bu ülkede yeniden bir güneş doğacak. Telefiyatımız çok oldu. Buradan ötesi bu ülke yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bu hakikati kim gizliyorsa, savcı, hakim, emniyet güçleri, vali, kaymakam, cumhurbaşkanı, milletvekilleri, şeyhler, hocalar hepsi din düşmanı, vatan haini, hakka karşı savaş açmış, akıl sağlığını yitirmiş Nemrut ve Firavunlardan daha ahmak olan kişiler. Bunların akıbeti çok ağır. Örneğin bu sırrı gizlememiş olsalardı şuculuk buculuk adı altında birbirinize katlettirdikleri bu vatanın evlatları, değerli vatan evlatları bugün aranızda olacaktı. Bunlara kesilecek cezayı siz hesaplayın.